Beni yoksa avazım çıktığı kadar bağırırım ha.
Bağırırsan bağır kızım, gidiyoruz.
Eh yeter be! Gelmiyorum hiçbir yere, anlamıyor musun?
Asuman, bak yanlış yapıyorsun.
Niyeymiş o? Tamam sen beni buradan alıp götüreceksin eyvallah da. Nereye götürmeyi düşünüyorsun acaba? Bizim gidecek bir evimiz mi var? Evlendiğimizden beri ben bir gün gün yüzü görmedim ya. Bırak faturayı kiraya yetiştirmeyi, daha karnımızı doyurmak için bile.
Keyfimden mi kızım? Vardı da ben mi esirgedim?
Ama sözler verip durdun. Yok çok iyi bir iş var, çok iyi para kazanacağız falan filan diye beni oyalayıp durdun.
Asuman ağır oluyor ama. Tamam, sıkıntı çektiğimiz doğrudur. Ama bir gün sana kötü davrandım mı? Ha? Kalbini kıracak bir şey söyledim mi?
<laughs> Öyle laf söz karın doyurmuyor işte.
Ayıp ediyorsun ama Asuman. Bak ben her şeyi düzeltecektim. Biraz sabretseydin.
Öyle mi?
Asuman, bak sonradan pişman olacağın laflar söyleme istersen ha?
Ne pişman olacağım be? Sen bu kadarsın işte, ne uzarsın ne kısalırsın.
Öyle mi diyorsun Asuman?
Evet aynen öyle. Sen beni buradan götürmeye geldin de nereye götüreceksin Allah aşkına ya? Ha? Ayranı yok içmeye bir havalar bir civalar falan. Senin 5 kuruş paran var mı ya? Ha? 5 kuruş paran var mı senin? Verecek bir cevabın yok tabii değil mi?